Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat 121. Mektup. İş, güç, zikre mani olmamalı. Yüzümü güldüren, gözümü aydınlatan, el yazınızla süslü, tatlı sözlü, iltifat ve ülfet dolu mektubunuzu aldım. Afiyet haberleriniz susuzluğumu gideren bir serinletici oldu. Kardeşimiz Fikri Efendi ile birlikte yerine getirmekle görevlendirildiğiniz işler hakkında verdiğiniz bilgiler olduğu gibi anlaşıldı, meşgale ve gailelerinizin çokluğu öğrenildi. Lakin bu gibi mazeretleri anlamak ve dinlemek istemiyorum. Sizin alışık olduğunuz acı tütünü unutamayacağınız belli olduğu halde fakir kardeşiniz o tatlı cümlelerinizi, alışık olduğum latifelerinizi nasıl unutayım, nasıl istemeyeyim? Herhalde arzu eder ve beklerim. Bizi mallarımız ve ailelerimiz meşgul etti. Kur'an Fetih Suresi 11. Mazeretinin dinlenilmeyeceğini Cenab-ı Hak fakirinize gösteriyor. Ara sıra iki satırda olsa mektubunuzu beklemekten vazgeçmeyeceğime işaret ediyor. Bildiğiniz gibi çok sınırlı ve kısa olan dünya hayatını gösterişli ve aldatıcı cilveleri oyuncak gibi oyalayıcı olduğundan bütün kardeşlerimi yüce tarikatımızın manevi feyiz ve bereketiyle ne ticaret ne de alışverişin Allah'ın zikrinden alıkoyamayacağı kişiler vardır. Kur'an Nur Suresi 37. Ayeti celilesine uygun hareket ederek meşgalelerinin çokluğu ve gayelerinin fazlalığının zikir ve fikirlerine mani teşkil edemeyeceğini, kendilerine manevi bir baba olarak kabul ettikleri bu değersiz hakiri, velev ki mektupla da olsa sıla-i rahimden mahrum buyurmayacaklarını mutlaka bekler, Tenbihul Gafilin isimli eserin okunmasına ihtiyaç duymaksızın maddi ve manevi rabıtanızın bir kat daha takviye edilerek devam ettirilmesini arzu ederim. El-Baki Hüvellah.